Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ford servisine geldik. İkinci el Ford servisine geldim. Bakalım burası araba tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi benim arabamız. Şöyle arkadaşlar, şöyle. Jantları şöyle. Biraz ses geldiği için üzgünüm. Ford Kuga modeli. Şöyle gördüğünüz üzere. Başka bir araca bakalım. Burada da aynı modelden var. O yüzden geçiyorum. Burada bir tane daha şey var. Bu neymiş bakalım. Pek fazla aracına gözükmüyor olabilir. Şöyle. Bu da Ford Jerk. Bu da Ford Jerk modeli. Şöyle. Geçelim. Arkadaşlar bu arada buradan ikinci el arabalar ya da takas yapılır arkadaşlar. Şöyle araba daha var arkadaşlar. Piyasaya çıkmadı bu araba. Biliyorsunuz sıfır. Sıfır da var, ikinci elde var. Ford Puma modeli bu da. Ford Puma. İç güzelmiş aslında. Film çekmişler, gözükmüyor içi. Neyse. Burada da bir tane yine aynı şuradaki aracın bir değişiği var. Mavisi. Şöyle. Şöyle bu da aynı model zaten. Şimdi burada bir tane değişik bir tane Ford var. Arkasına geçelim bakalım. Şöyle jantları şöyle geçelim. Şöyle içi de şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle Ford Kuga modeli bu. Ford Kuga. Şöyle burada da bir tane. Şimdi hemen bunu geçelim. Burada bir tane Ford, neydi bunun adı ya? Ford kamyonet var arkadaşlar. Ford kamyonet. İşler için çok uygun bir kamyonet. Arkadaşlar şöyle size arkasını göstereyim. Şöyle çok kaygan. Bu şey yazmıyor arkadaşlar.